İşte atılan adımlardan bir tanesi Sen de Gülümse Derneği engellilerin ihtiyaçlarını gidermeye devam ediyor. Engelli vatandaşlara akülü arabaları teslim edildi. Evet, engelli vatandaşlar akülü araçlarını aldılar. Hayat içerisinde, gün içerisinde daha iyi, daha kaliteli bir şekilde hayatlarını tabii ki yaşayacaklar. Allah kimseyi bu şekilde yani düşürmesin diyoruz. Kolay değil gerçekten çünkü zor yani insanın ayaklarının tutmaması, yürüyememesi veya da bedeninde herhangi bir yerin sakat kalması, değil mi? Aman dikkat diyoruz. Ama hani yaşantımız içerisinde de hayat karşımıza ne çıkaracak bilemiyoruz ama eğer böyle de bir durumla karşı karşıya olunca işte şehirdeki dernekler, yardım kuruluşları bunlar harekete geçiyorlar. O engelli kişilerin ulaşamadıkları kişilere ulaşarak işte bu görmüş olduğunuz o akülü, elektrikli, tekerlekli sandalyeleri engelli vatandaşlara kazandırıyorlar. Bakalım neler konuşuldu, neler söylendi, hemen onu da sizlerle paylaşalım.
Ben Serkan Çıtır, kaza yaptım. Arabam kullanmamış hale geldi. O da masrafı çok olduğu için sağ olsun Behlül Başkan bana bir araba verdi. İlyas Salih Bey'e çok teşekkür ederim. Sen de Gülümse Derneği'ne de teşekkürlerimi sunuyorum.
İsmim Hayrettin Çakmak. Öncelikle Teoman Köse Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Behlül kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. Onun vasıtasıyla arabamı aldım. Allah ondan razı olsun. Kendim asker emeklisiyim. Araba almam benim kurtuluşum oldu. Behlül Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
İsmim Veli, Veli Kara. Teoman Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi artık yürümeye başladık. Gönderdiği araba için çok çok teşekkür ederim. Sen de Gülümse Derneği'ne çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Adım Doğan Denizli. Gülümse Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Öncelikle Sen de Gülümse Derneği olarak her yıl olduğu gibi bu yılda hayırseverlerimizin katkılarıyla özellikle Hollanda Sivaslar Platformu ve Hollanda Dinayat Vakfı ve Hollanda İHH yöneticilerine çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle Hüseyin Başkanıma Allah razı olsun. Bu çalışmayı şimdi Yozgat'ta başlatmışlardı. Yozgat ilçelerinde dağıtım yaptılar. Sağ olsunlar 5 tane de bize kontenjan ayırmışlardı. İbrahim Başkanımın vesilesiyle. Biz de gittik dün dernek yönetim kurulu arkadaşlarımızla ihtiyaçlı olan arkadaşlarımızın araçlarını aldık, getirdik. Şimdi de kendilerine takdim ettik. Allah iyi günlerde, hayırlı günlerde kullanmak nasip etsin inşallah. Bu vesileyle biz şimdiden buradaki gene bize ihtiyacı olan ve akülü araç talebinde bulunan engelli kardeşlerimize de ben buradan müjdeyi vereyim. İnşallah önümüzdeki aylar içerisinde, 1-2 ay içerisinde Hollanda Sivaslar Platformu ve İHH ile, Hollanda İHH ile İnsan Yardım Vakfı ile birlikte bir çalışma yapıyorlar. Şu anda hazırlanıyor. Biz buradaki bütün ihtiyaçlar kardeşlerimizi de belirledik. Bir filo 90 tane araba inşallah Mart ayına kadar sözünü aldık, gönderecekler. O günde tabii daha büyük bir çalışma yapacağız. Daha büyük bir kapsamlı şekilde dağıtımımızı da yapacağız. Allah şimdiden hayır sahiplerinden, herkesten razı olsun. Özellikle bize bu fırsatı tanıdığı için Sivas Valiliğimize ben teşekkür ediyorum. Derneğimizin çalışmalarına manevi anlamda katkı sağladıkları için. Dernek Yönetim Kurulu üyeleri arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Özellikle değerli basın mensuplarına bizlerin çalışmalarını en azından gözlemleyebilecek kadar yücelttiğiniz için ben her şeyden önce basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Allah iyi günlerde kullanmak nasip etsin diyorum. Arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun.
Görmüş olduğunuz gibi, evet, engelli vatandaşların böylece bu elektrikli, akülü araçlarla daha kaliteli bir yaşamları olacak bundan sonra. Allah yardım etsin diyoruz. Tabii Sen de Gülümse Derneği'ne de bu emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Az önce de duyduğunuz Sen de Gülümse Derneği Başkanı Behlül Polat da bu yapılan yardımlarla ilgili detayları ekranlarda biz efendim sizlere paylaşmış olduk. Kendisi de anlattı. Tabii yardımlarını, desteklerini devamlı sürdüreceklerini de söylediler, dile getirdiler, ifade ettiler. Efendim, gündem konu başlıkları.